Merhaba sevgili oğlaklar, nasılsınız? Ben geldim. Ekim ayı burç yorumlarınızla geldim. Ama önce söylemem gerekenleri biliyorsunuz. Bilenler biliyor da ben yine bir iki tane cümle kurayım. Değerli dostlarım, şimdi bizim e, YouTube bizim kanalımızı, bizim videolarımızı keşfet bölümüne, yani herkesin görebileceği, abone olma, e, kanalımıza abone olmayanların da görebileceği bir yer var. Oraya çıkartması için sizlerden etkileşim alması gerekiyor. Bu nasıl oluyor Ayşe Hanım? Siz mesela şöyle bir işaret var, ona basıyorsunuz. Sonra kanalımızın altındaki yorum bölümüne, e, videomuzun özür dilerim, videomuzun altındaki yorum bölümüne yorum yazıyorsunuz. Bir noktada bir yıldızla bir kalp de bıraksanız olur, soru sorsanız da olur, eleştiri yapsanız da olur, her türlü olur sevgili dostlarım. Ve bu konularla ilgili sevgili dostlarınıza, arkadaşlarınıza videolarımızı direkt mesajdan veya sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız biz etkileşim almış oluyoruz. YouTube'da bizi işte keşfet videolarına çıkartıyor ve biz de daha fazla insana ulaşıp daha fazla insana hizmet götürüyoruz efendim. Sayenizde işte biz size bu küçük hediyeleri veriyoruz her ay, sizler karşılığında da hani alma verme dengesi var biliyorsunuz. Karşılığında da bu küçük şeyleri istiyoruz sizden. E çok da değil, minicik minicik şeyler. Hemen hadi gelin başlayalım. Ekim iki bin yirmiye Oğlak burçların mesajı. Güzel, şahane ve süper. Sevgili Oğlaklar, bir gündeminizdeki bir konuyla ilgili olarak, negatif bir konuyla olarak bir bitiş ve yeni bir başlangıç yaşanacak sizlere sevgili Oğlaklar. O konu bitti. O konu bitti. Allah'ın ilahi yardımı söz konusu. İlahi yardımla birlikte o sizi üzen, kızan, yaralayan, moralinizi bozan, frekansınızı düşüren o konunun sonuna geldiniz. Konu artık bir daha dönmemek üzere sonuçlandı ve artık yeni başlangıçlar sizlerin sevgili dostlarım. E, maddi olarak her şey yolunda, hatta parayla böyle e, oyun oynuyorsunuz. Bu elinizden atıp bu elinize, bu elinizden atıp bu elinize, o derece güzel bir durumdasınız. E, genel anlamda böyle bir mesaj çıktı sizlere. Pekala, ilişki, ilişki değil, para ve işle ilgili ne, nasıl mesajlar var hemen bakıyorum. İş ve para.
Bunaltıcı bir sıcak var. Bulut var. Güneş yok şu anda. Bulutun basıklığı var. Bir, bir tuhaf bir sıcak var yani. Yeni fırsatlar, ilerleme fırsatları karşınıza çıkacak sevgili dostlarım. İşte hayatınız değişmeye başlıyor. Hani demiştik ya negatif bir durumun sonu diye. Evet, e, birilerini affetmeniz söz konusu olabilir. Peki nasıl affedeceğim, ne yapacağım? E, o zaman bizim e, videomuzun oynatma listeleri bölümünde, videolar bölümünün, kanalımızın videolar bölümü oynatma listeleri var. Oynatma listelerinde bizim affetme ile ilgili e, kanalımızdaki çektiğimiz videoların tamamı orada söz konusu. Bunlar Bunlar bilgilendirme ve meditasyon videoları sevgili dostlarım. İz, izleyebilirsiniz. Ee, onun haricinde evet e, zamanlama çok önemli. Lütfen plan yapın. Her şeyi gözden geçirin. Tekrar tekrar planlar yapın. Hayatınız değişiyor. Bir uzlaşmazlığın sonu ve çözümüyle ilgili karşınıza güzel fırsatlar çıkıyor. İşte bu çözümle birlikte affedicilik ortaya çıkıyor. Affettiğinizde bu çözüm kendiliğinden gelecek. E, bana yirmi bir gün çok Aşiyan Hanım, ben hemen olsun istiyorum diyenler yoruma yazın. E, sevgili asistanım Hülya size bana nasıl ulaşacağınız konusunda yardımcı olsun. E, birlikte çalışalım efendim. Daha hızlı sonuç alabilirsiniz. Pekala. Aşk ve ilişkilere hemen baktık. Ekim ayı iki bin yirmi. Ah, düştü hemen. Oh, duygularınız. Evet, ilişkilerle ilgili romantik duygular söz konusu efendim. Yine e, işaretler dedi. Biraz önceki e, yorumda da yine bir başka burcumuza işaretlerle ilgili söylemiştik. Sevgili dostlar, işaretler e, sevgili Allah'ın, Tanrı'nın bizlerle iletişim kurma e, yoludur. İşaretleri doğru okuduğumuzda gündemimizdeki konu ve dua edip şifalanmasını istediğimiz konuda bizlere destekler gelir. E, bu desteklerle ilgili doğru okunan mesajlar konusunda doğru yapılan şeyler söz konusu olursa işte o zaman çözümler gelir sevgili dostlarım. Şimdi karşınızda birileri var veya siz, siz birilerinin karşısına çıkıyorsunuz. Sizin duygularınız da gerçek, karşı tarafın duyguları da gerçek. Yani ya sizde bir şey var ya karşı tarafta, yani onu söylemeye çalışıyorum. Yani çevrenizde birileri var, sizinle ilgileniyorlar. İlgisini fark ediyorsunuz ama umursamıyorsunuz fakat o kişinin duyguları gerçek. Veya sizde aynı durum var. Sizdeki durumda yani sizin birilerine duyduğunuz o ilgi de gerçek. O yüzden Hani biraz belli etmeye çalışın. Sadece ilgi duymayın, olur mu? O ilginiz varsa o kişiye karşı biraz erkekseniz direkt gidip de söyleyebilirsiniz bile bana göre ama kadınsanız biraz belli etmeye çalışın ki karşı taraf sizi fark etsin, görsün. Ekim ayı hepimiz için, yani bütün oğlak burçları için genel olarak yeni aşk. Evli olsanız da efendim aşkınızı tazeleyebilirsiniz. Ama bekarlar için de yeni aşklar söz konusu. Gözlerinizi, kulaklarınızı iyi açınız, çevrenize iyi bakınız. Duygular keşfedilmeye değer diyor. Dikkat. Şimdi sağlıkla ilgili bakalım. Sağlık. Şimdi şu yan taraftan bir ses geliyor. İşte burası her zaman söylüyorum yazlık. Kulaklığım var. Ben benim sesimi bastıramayacaktır ama yani size geliyor mu bilmiyorum. İnşallah gelmiyordur. İşte yani olabiliyor böyle şeyler. Kapalı ortama giremiyoruz. Kapalı e, ortam şu an için müsait değil. Olduğu zaman yapıyoruz ama şu an için müsait değil. Evet, sağlığınızla ilgili hiçbir sıkıntı ve sorun yok. Sağlığınızı e, efendim hani dua etmişsiniz, işte şifa çalışmaları almışsınız. Ne bileyim tedavi olmuşsunuz. Hiçbir sıkıntı ve sorun olmadan e, Allah'ın izniyle bu sıkıntıdan kurtuluyorsunuz efendim. Başardın, artık sen ışık olmuşsun, dünyana da ışık verme zamanı diyor. Işığını yarat, ışığını parlat. Yani frekansını sürekli yüksek tut diyor sizler için. Frekansınızı yüksek tutmanın yolu da sevgi frekansına çıkmaktan geçiyor. Sevgi frekansına çıkmanın yolu da bizim e, meditasyonlarımızdan geçiyor. Sevgi frekansına yükselme meditasyonumuzu yirmi bir gün sürekli uygulayınız. Ha ben yirmi bir gün uygulayamıyorum Ayşe Hanım diyorsa, diyor ve daha hızlı sonuç almak istiyorsanız o zaman yorumlara yazın. Sizlere daha hızlı sonuç almanız konusunda destek olalım sevgili dostlarım. Benden bu kadar efendim. Kasım ayında ben yine buralardayım. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, olur mu? Hadi hoşça kalın.